Nerede çekti bak hele. yirmi taklayla gitti. Maşallah. Geldi geldi geldi. Bir metre abi. Yarım metre çekiyor maşallah. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Serçe bırakmıyor. Maşallah maşallah. Geldi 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 geldi. Ya maşallah sana ya. Vallahi maşallah sana ya. Allah ısrar etsin. Maşallah. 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 Geldi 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 geldi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedi tane.
Evet dostlar, selamun aleyküm. Tüm kuşçu camiasına madenden, Elazığ madenden selamlar olsun. Öyle Muhammed abi de üç dört tane hazır kuş var abi, rüzgardır olmuyor. Rüzgardır olmuyor. Az önce kuşayı dedik dışarı çıkarak bir tane kuşumuz kalktı abi, rüzgar onu götür getir götür getir kuşu mahvetti. O yüzden kuşu dedik abi uçurmayalım. Niye diyeceksiniz abi? Haksızlık etmeyelim. Bizi bilen bilir zaten. Muhammed abinin daha önce kuşlarından getirdik. Zaten birçok abilerimiz de uçurmuş, memnundular. İstek üzerine biz gene geldik buraya. Muhammed abinin dumanlarından, mavilerinden, beyazlarından siz de geliyor abilerimize böyle takım takım alıp getireceğiz. Çoğunluk bir kardeşiniz olarak ben size hazır getireceğim. Hazır isteyenler özellikle videosu var. Muhammed abi birkaç tane kuşun e, videosunu çekmiş. O dumanlıyı da getireceğim. Maşallah kuşumuz güzel geliyor. Güzel de yükleniyor. Geldiği yön böyledir abi. Böyle bir çek abi istersen yönünü görsün abilerimiz. Şimdi aynen kuş buraya gelip konuyor.
Kuş geli buraya geliyor zaten. Yeri burasıdır, geli buraya geliyor. Evet.
Aynen abi. Yerimiz burasıdır. Karşı taraflarımızda hep atmacalar kalkıyor böyle. Kuşumuza yine dün kuşumuza yine atmaca vurmuş. Kuşumuz bayağı bir korkmuş. Atmaca yuvası gibidir. Şimdi ben kuşları birazdan çekeceğim abi. Sizler için en güzelini ben kardeşiniz olarak çekip çekip getireceğim. Özellikle hazır olanları hazır isteyen abilerime getireceğim. Bakın başka yerde uçan kuşları olmuş Muhammed abinin. Maşallah adamlar memnundur abi. Bilenler bilir. Şimdi kardeşiniz içeri girecek, kuşları böyle bir çekeceğim abi. Kuşları bir çekeceğim. Ondan sonra takım takım siz de geliyor abilerimize. Bakalım böyle beş takım olur, altı takım olur, yedi takım olur, ne varsa alıp getireceğiz. Ama tavsiye de ediyorum, bu kuşları da alın uçurun abi. Benden size söylemesi gerisi siz bilirsiniz.
Mavileri, dumanları iyidir.
Mavileri, dumanları Allah var iyidir.
Serttir. Ha.
Beyazları da abi başka bir yerde uçmuş. Hatta İstanbul mu Samsun mu o zaman verdik, aramışlar Muhammed abi. Birkaç takım istemişler, demiş ki abi ben Ahmet Gül'e veriyorum, benim zamanım yok. Kendisi zaten buralı değil, kendisi e, Kobanilidir, bilenler bilir. E, Suriye tarafında gelmiş. Kendisi burada inşaat işinde çalışıyor. Fazla zamanı yok, böyle türetip biz de geldik kardeşlerine veriyor. Zamanı oldukça da uçuruyor. Size şiddetle de tavsiye edeyim. Uçurun abi, bunları da bir görün. Beklemede kalın. İçeri geçeyim. Hemen size geliyor abilerimizle röportaja devam edeceğiz. Bekleyin abi. Evet dostlar, böyle kuşlarımızdan Muhammed abinin beyazlarından böyle bir takım alıyor abi. İkisi de hazır değil mi Muhammed abi?
Hazırlar abi.
İkisini de uçursunlar değil abi. Kanat tabi, kanatları bu dişimizin kanadı sanki tamdır. He. Erkeğimiz tüydedir, kanadında eksiklik var. Abi hazır isteyenlere özel bakın. Hazır isteyenlere özel böyle bir takım beyazdan başlıyorum abi. Hemen beyazlarımı şuraya alayım abi.
Ben bekleteyim fazla uzamasın.
Bekle tabi. Evet dostlar, böyle bir takım da mavilerden erkek hazır. Dişiyi uçurmamış. Alan abimiz devam edecek. Mavileri de abi gene bir yirmi yirmi beş metreyi di buluyor abi, bilginiz olsun. Mavileri güzeldir. Alan hizmet etsin abi bunlara. Böyle bir takım mavi çek abi. Ver abi.
Bekleteyim.
Evet abi. Evet beyler, dumanlarından şimdi birazdan e, hava rüzgarı da uçuramadık. Bir de o kuşumuzu da atmaca kovalamış. Allah'tan bir şey yapmamış. Beyler dumanlarından zaten videosunu paylaşacağım. Bunlardan gelme bir dumanlı abi daha önce bize video atmış. O videoları da paylaşacağım. Maşallah yirmi beş otuz metre güzel gidiyor. iki metre, bir buçuk metre, üç metreye kadar çöken bir kuştur. Bunlardan gelmedir. Onu da getiriyorum. O da burada. Onu da getireceğim. Bilginiz olsun. Şimdi size göstereceğim. Abi da bir takım dumanlı abi. Beklet abi. Evet beyler, size bahsettiğim dumanlı dişi yirmi beş otuz otuz beş metre rahatlıkla çeken, kendini çeken bir kuştur. Maşallah dibi çok sağlamdır. Dibi çok çok sağlamdır. Kaliteli zırh gibidir değil mi Hacı abi? Az önce kalktı inişini de gördük.
Gördük ha.
Maşallah yedi sekiz dokuz taklayla da rap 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 vurup vurup yerine de indi. Bu da erkek tanesidir. Abi bu da hazırdır, çıkmış. Bilginiz olsun. Bu sıktan çıkmış, başlamış. Hedefe atıyor kendini. Bilginiz olsun, gene bir on on beş metre Muhammed abi de kendini şu an çekmeye başlamış. İkisi de hazırdır. Bunun videosunu paylaşacağım. İzleyin abi. Başa bağlayacağım. Evet abi, böyle bir takım. Evet dostlar, kardeşiniz olarak size dediğim gibi hazır olanları özellikle getiriyorum. Abi bakın, hazır olup olmaması da bizim için önemli değil ama abilerimiz var. Diye hazır lokma gelsin. Kuşun kanı önemlidir. Kanı iyi, iyi oldu mu abi insan emek verir. Abi bu ikisi de hazırdır. Bu ikisi de hazırdır. Bu mavi de abi az önce rüzgar diye kalktı, kuşumuz geldi. Maşallah güzel bir şekilde bir tane aldı böyle bir on metre civarı. Ondan sonra inip kalktılar abi, kuşayı çıkarınca kalktılar. on metre civarı oynadı ama rüzgara dolayı çok sert, çok kaliteli bir erkektir.
Ha, mavisi serttir, güzeldir mavisi ya.
Bilginiz olsun. Yanında da böyle bir tane maşallah püskürenk. Abi ikisi de hazır. Püskürengimiz de bıyıklı, çok güzel bir dişi. Abi bunlar dumanlardan gelme. Hepsi bir de bilginiz olsun. Evet abi bekle. Evet beyler, böyle devam ediyoruz. Dişi hazır, erkeğimiz hazır değil, bilginiz olsun. Dişiyi de alan uçurabilir yine bu mavilerden, dumanlardan gelme. Böyle güzel bir takım daha abi. Alan bir xeyrini görsün. Bakın seçer sizlere getireyim, titizlikle davranıyan, bilginiz olsun. Metraj konusunda sıkıntı yok, uçurabilirsiniz. Oyun kuşuydular abi. Böyle bir takım daha abi. Miski erkek, mavi dişi abi. Beklet abi.
Beyler size son olarak böyle bir takım, zaten beyazdan gelme, ikisi de aynı soy. Bu da beyazdan gelme. Beyler bu dişimiz tam hazırdır. İsteyen nefes verip uçurabilir. Bu erkeğimiz de yeni yeni gelmiş abi, gene kendi çeki, gene bir on beş yirmi metre. Değil mi Mehmet abi? Erkeğimiz bir on beş yirmi metre gene kendini çekiyor abi. Böyle yine hazır olarak size son olarak böyle bir takım, son takımlarımızdır abi. Alanlar bir xeyrini görsün. Zaten ikisi aynı soydur. Kalite isteyenler abi kaçırmasın. Bakın size söyleyeyim, Muhammed abinin bugünkü hani daha önce de getirdiğimiz kuşlarından şikayet gelmemiş. Hepsi memnundur. Tüm abi kardeşlerimiz de memnundur. İstek üzerine ben gene geldim. Alan bir xeyrini görsün abi. Bekleyin abi. Bekleyin abi.
Bitti zaten o kadar takım yok. Son takım diyor.
Son takımdır aynen abi.
Ee,
Hacı abi içeri gel abi. İstiyorsan bir içeri gel abi. Muhammed abinin bize hazırlayacağı devamında kuşları var. Bunları hepsini bize hazırlayacak abi. Allah kısmet ederse bu beyazlarıdır, şeyleridir. Burada abi kuşları var. Allah kısmet ederse geleceğim. Bunlardan izleyeceğiz abi. Bu rüzgarlar bir dursun, gelip izleyeceğiz abi. Görürsünüz abimiz türetiyor. Kolay kolay da vermiyor. Arayanlar da olmuş Samsun'dan, İstanbul'dan, Fatih illerimizden arayanlar olmuş. Muhammed abi vermemiş kendilerine. Demiş abi benim zamanım yok, ben çalışıyorum. O yüzden gönderemiyorum. Kardeşiniz olarak ben sizlere yine getiriyorum. Alın, xeyrini görün, uçurun ama. Bakın genç getirdim, hazır getirdim, uçurun. Evet dostlar, mezatımız YouTube'dan oluyor. YouTube Ahmet Kayran Nuri Özdoğan Canlı Mezat. Cumartesi akşamı saat dokuzda. Bu arada hayırlı cumalarınız olsun. Bugün cumadır. Hayırlı cumalarınız olsun. Yarın cumartesi akşamı saat dokuzda tüm abi kardeşlerimizi bekliyoruz. Kavga etmeyin oğlum. Tüm abi kardeşlerimizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın abi. Görüşmek üzere.